Büyük Orta Doğu projesi ne? Büyük Orta Doğu projesi Büyük İsrail projesidir. İsrail devletinin kurulma projesidir. Ta Acaristan'a, Gürcistan'a kadar uzanan sınır. Yani Kafkasları içine alan sınır. Fırat ve Dicle Havzası, öte taraftan ta Fas, Hicaz bölgesi, bunun içerisinde bir İsrail İmparatorluğu. Bu imparatorluk kurulacak ve bu imparatorluk kurulurken de bu coğrafya üzerinde yaşayan insanların tepkisini önleyebilmek için belki büyük bir savaş çıkacak. Bu kıyamet savaşı itikad olarak da Hristiyanlara lanse edildi. Sayın Bush da bu akaidin başında e, ve Amerika Birleşik Devletleri'nin başında bu savaşı çıkarmak için hararetle bekleyen bir devlet başkanıdır. Şimdi iki şey bir anda buluşuyor. Çakışmıyor. İki şey bir anda buluşuyor. Nedir? Bir, İsraillerin düşünce ve itikat esaslarını ifade ettikleri efendim Hristiyanlara, Hristiyanlık dininde Hazreti İsa'nın efendim göğe çıktığını, ölmediğini iddia etmek yoktur. Hazreti İsa bizzat çarmıha gerilmiş ve öldürülmüştür. İnancı vardır. Ama e, Evangeliş mezhebine göre, ki bu mezhebin kurucuları Yahudilerdir, bu itikada göre, bunlara göre de Hazreti İsa ölmemiştir. Çarmıha gerilmemiştir. Ne olmuştur? Semalara çıkarılmıştır. Bu aslında İslam'ın akaididir. İşte Yahudiler bunu, bu düşünceyi e, Hristiyan topluluğuna, bizzat idari kadrosuna efendim lanse etmiş, böyle bir kadro oluşturmuştur. Şimdi bu kadro diyor ki Hazreti İsa'nın yeryüzüne inmesi lazım. Yeryüzüne in, indiğinde de efendim onun yanında bizim olmamız lazım. Yani e, bu harekatı yapanlar. Onun için işte bu arz-ı mev'ud denilen saha içerisinde büyük bir savaş çıkacak. Dünya kana bulanacak ve Hazreti İsa da bunun akabinde arza inecektir. Hazreti İsa'yı arza inmesine vesile olduğu için Hristiyanlar da mükafat alacaklar. Böyle garip bir inancın sergilendiği bir coğrafya. Neresi? Orta Doğu. Ve bu Orta Doğu'da e, efendime söyleyeyim İsrail'de Büyük İsrail devletini ve de imparatorluğunu kurar. Şimdi bu projeyi ortaya atanlar birisi itikadı nedeniyle çıkardadır. Birisi de coğrafi zemini elde etme babında çıkardadır. Peki Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ve milletinin bu coğrafyada ne çıkarı var bu sahne içerisinde? Hiçbir şey yok. Maalesef sevgili basın mensupları, bizim hükümetimizde Sayın Başbakanımızın Amerika gezisi esnasında bu projeye balıklama atladığını, evet dediğini görüyoruz.
Türkiye'ye geldiklerinde bir de bakıyoruz ki efendim Büyük e, Orta Doğu projesi içinde olunması mutlaka gereken bu projeymiş gibi efendim bizim iktidar mensupları tarafından devamlı surette ifade ediliyor. Bu projede asıl olan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti Devleti baki kaldığı müddetçe bu sahneler cereyan etmesi mümkün değil. Yani İsrail'in kalkıp ta Gürcistan'a, Kafkasya'ya gitmesi, öte taraftan Saf'a inmesi ve Hicaz bölgesini işgal etmesi mümkün değil. Onun için Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bizzat imha edilmesi, refüze edilmesi ve ortadan kaldırılması gerekiyor. Bu proje bunu gerektiriyor.